F G S G B S G Do Mi Ru Sol Mi Ma Di No.
Hadi kızım. Devam.
Sol Mi Ma Di No.
Başka?
Sol Mi Ma Di No. Din dan don.
Bir de Ali Baba'nın çiftliğini söyle o zaman.
Ay babanın bir çiftliği var, çiftliğinde
Ne yiyorsun sen?
çok iyi.
Ne?
Bayağı çok iyi.
Paralı çikolata.
Bayağı çok iyi.
Hmm. Babaanneyi özledin mi?
Özledim.
Annenneyi özledin mi?
Onları özledim.
Tamam. Sizi çok özledim de bakayım bir. Sizi çok özledim de. Söyle. Sizi çok özledim de. Söyle kızım.